Merhaba arkadaşım, ben Sinan Altıntaş ve uzmanlık alanım senin eski sevgilini geri kazanman. Ve özellikle bir iş insanı, girişimci, kişisel gelişime açık, kendini geliştirmeye açık, kendine yatırım yapmak isteyen, gerçekten kendini bir üst seviyeye atmak isteyen insanlara çok özel bir çalışma sistemim var. Dolayısıyla özellikle de Almanya'da ve Avrupa'da yaşıyorsan, ben de senin gibi Almanya'da yaşıyorum, burada doğdum ve burada büyüdüm. Dolayısıyla bugün sana neyi açıklayacağım biliyor musun sevgili arkadaşım? Bugün sana açıklayacağım şey bir numaralı sır. Eski sevgiliyi geri kazandıracak olan bir numaralı sır nedir? Bundan bahsedeceğim. Lütfen buna geçmeden önce kanalıma abone ol, notification butonuna bas ve aynı zamanda beğenmeyi unutma. Bu şekilde eski sevgilini en hızlı, en garantili şekilde geri kazanabilirsin sevgili arkadaşım. Bir numaralı sır nedir? Eski sevgiliyi geri kazandır. Şimdi şöyle düşüneceksin. Senin eski sevgilinin zihninde şu anda sizin ilişkinizle ve seninle ilgili bir statik bir imaj var. Yani bu imaj, bu yaklaşım tarzı veya bu bakış açısı ona ayrılmayı gerektirdi. Yani onun için ayrılma sebebiydi. Onun zihnindeki bu yaklaşım tarzını, bu bakış açısını e, devam ettirdikçe o zihninde, o zaman sana hiçbir zaman geri gelmez. Yani seninle ilgili olan düşüncesi, yaklaşım tarzı değişmeden, yani açık konuşuyorum, ben bu adamla çok süper bir ilişki yaşarmışım, şu anda anladım, bu kadınla muhteşem bir ilişki yaşarmışım, bu ilişkide büyürmüşüm, geleceğe yürüyebilirmişim demeden bir insan, yani bu konuyla o ilgili ikna olmadan sana asla geri gelmeyecektir. Dolayısıyla sır şu, onu kafasının içinde ve kalbinde kayıtsız şartsız, net bir şekilde şüphe duymaksızın ben bu adamla gerçekten e, ilişki yaşayacak noktadayım, yaşayabilirim, inanıyorum buna ve bunu şu anda yapmak istiyorum, ikna oldum dediği anda eski sevgilinin geri gelir. Yani çok basit bir şey. Onu ikna edebiliyor musun? Eski sevgiliyi geri kazanmanın sırrı onu kayıtsız şartsız ikna edebilmekte. Bunu yapabiliyorsan bitti. Sır da burada gizli. Ve şunu da söyleyeyim, şu anda onu eğer her şeyi doğru, doğru yaparsa geri kazanma şansı belki en yüksek olan ve onunla bir ilişki yaşama şansı en yüksek olan insanlardan bir tanesi. Neden? Bir, seni tanıyor, seninle yaşamışlıkları var, hasretleri, özlemleri olacak yakın bir zamanda. Dolayısıyla seninle bir ilişkiyi başarılı bir şekilde belirli bir süre yürütmüş.
Ha, ben bunu yapmışsam neden yeni bir riske gireyim? Hiç tanımadığım bir insanla yepyeni bir şeyin içine atayım kendimi. Değil mi? Dolayısıyla olaya böyle bakmak gerekiyor. Çürümüş ilişkiler için konuşmuyorum. O başka bir mevzu. Şundan yola çıkıyorum. Senin eski sevgilin şu anda seni öyle ya da böyle düşünüyor. Bir şekilde seni seviyor. Ama yaptığın büyük hatalardan dolayı maalesef bu kararı aldı. Dolayısıyla senin şu anda yapman gereken şey onun elindeki haklılık sebeplerini almak. Çünkü onun haklılık sebepleri varken, yani ben şu sebepten dolayı eski sevgilimi terk ediyorum dediği bir sebebi var, tamam mı? O haklılık sebebini boşa çıkartırsan, aa benim söylediğim gibi değilmiş veya olmadığını gösterdi, artık elimde bir sebep kalmadı onu terk etmekle ilgili, ben niye terk ettim dedirttiğin anda eski sevgilin sana geri gelmeye meyilli olacaktır. Dolayısıyla şunu düşün. Neden seni terk etti? Sebep neydi ve o sebebi nasıl ortadan kaldırabilirsin? İşte bunu yaptığın takdirde sır onu ikna etmede gizli. Bunu yaptıktan sonra zaten ikna etmiş oluyorsun ve yaptığın hatalar da seninle alakalı olduğu için bu hataları düzeltmek de senin elinde. Yani onun seni terk etme nedenini ortadan kaldırdığın zaman neden terk etmiş olacak seni? O andaki o statik zihnindeki o resimden dolayı seninle ilgili seni terk etti ama o sebep ortadan kalkınca sebep ortada yok. E sebep ortada yokken seni neden terk etti? Anlatabiliyor muyum? Neden bu kadar büyük bir girdabın, kısır bir döngünün içine attı kendini? Sürekli o da mücadele etmek zorunda. Anlatabiliyor muyum? Bu ayrılıkta. Dolayısıyla senin şu anda acilen onu gerçekten nasıl ikna edebilirim sorusuna bir yanıt bulman gerekiyor. Bu yanıtın sırrı da şurada gizli: kendini geri kazanmakta. Çünkü hatayı kendini kaybettiğin ve bilmeyerek yaptığın hat- durumlardan ortaya çıkarıyorsun. Yaptığın hatalar böyle meydana geliyor. Dolayısıyla kendini kazandığında, hatalarını gördüğünde ve kendini daha çok kazanmaya başladığında eski sevgilini geri kazanma ihtimalini yukarılara tırmandırıyorsun. Dolayısıyla bu bağlamda ben sizinle yüzde yüz çalışmaya hazırım Sinan Bey. Dediğiniz gibi ben e, gerçekten kendimi geliştirmeye, kendimi büyütmeye, kendimi bir üst versiyonu olmak istiyorum. Hayatımda da her zaman yaptım ama burada şu anda sizin desteğinize ihtiyacım var diyenlerdensen, bu konuda samimi ve dürüstsen, e, tamamen böyle gerçekten kaliteli bir bakış açısına sahipsen, böyle bir, bir takım beleşçilik yapmayarak gerçekten bir şey, bir e, seans yapılacaksa bunu maddi anlamda da karşılarım diyenlerdensen. Çünkü sonuç itibariyle benim bu işim ve e, Gelen herkesle saatlerce ücretsiz görüşme yapamam. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Benim bir online programım da var. Bunu da alma imkanım var. Dolayısıyla burada sana sunabileceğim şey samimi, dürüst ve kendine yatırım yapan bir insan profilim varsa o zaman seninle onu ikna etme konusunda yüzde yüz ilerleyebiliriz. Bazı durumlarda yüzde bin ilerleyebiliriz. Tamam mı? Bazı durumlarda çürümüş ilişkiler için bunu kendin değerlendirmen gerekiyor. Videolarım var. Ee, yapacağım yakın zamanda. Hangi ilişki artık hiçbir şekilde değmez, hangi ilişki için. Bunlara da bakmak gerekiyor. Ama temelde çoğu ilişkiler tekrar e, kurtulabildiği için, birçok ilişki tekrar eskisinin bir üst versiyonu olma potansiyeli olduğu için senin durumunda böyle olacaktır. Dolayısıyla yapman gereken tek bir şey var. Bana bu link üzerinden, WhatsApp üzerinden yazıyorsun. Oradan sana direkt olarak bir link geliyor. O linkler üzerinden sana beş tane soru soruyorum. Bu soruları yanıtladıktan sonra senin bu eski sevgilini geri kazanma olayını ciddi anlamda ele almaya ve artık bundan sonra bu durumu kontrolün altına almaya başlıyoruz ve eski sevgilini geri kazanma ihtimalini en yükseklere taşıyoruz dedikten sonra muhteşem bir gün diliyorum. Sen harika ve süper bir insansın. Ben bu işi sadece senin gibi insanlar için yapıyorum. Başka da hiç kimse için yapmıyorum. Beleşçi, çıkarcı, karşıdakini manipüle etmek isteyen, bir şeyleri illa zorlamak isteyen, karşıdakini zorlamak isteyen, bir takım bağımlılıklarıyla hareket eden insanlara asla çalışmıyorum. Kendi iç dünyanla gelişmek isteyen, potansiyelini ortaya koymak isteyen, eski sevgilini geri kazanma ihtimali en yükseklere taşımak isteyen insanlar için çalışıyorum. Dolayısıyla sen de böyle bir insan olduğun için bana şu anda yazıyorsun dedikten sonra harika bir gün diliyorum. Ben Sinan Altıntaş. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak arkadaşım.